Sektörüne Akfen GYO Genel Müdürü Sertac Karaağaoğlu bizimle olacak. Sertaç Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi bugün büyüme rakamlarında inşaat ve gayrimenkul tarafında yatırımlara baktığımızda bir miktar daha zayıf tarafta kaldığını gördük. O yüzden ben biraz makro perspektiften sorayım. Gerçekten GYO için zor bir sene. İlk 6 ay büyüme rakamlarında da gördük. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, inşaat sektöründe yeni üretim tabii çok kısıtlı olduğu için başta maliyetlerden dolayı yeni üretimin olmaması inşaat sektöründeki büyümeyi çok sınırlandırdı ama GYO'larda elinde bitmiş projesi, bizim gibi bitmiş projesi olan portföyü tamamlanmış ve kira geliri üreten GYO'lar için durum tam tersi konumda. Mesela biz portföyümüz otellerden oluşuyor ve bu oteller turizm sektöründeki hızlı düzelme sebebiyle geçen seneye göre çok daha fazla gelir üretiyor. Bir taraftan da tabii yeni inşaat üretiminin kısıtlı kalması mevcut portföyünde normalden daha fazla değerlenmesine de sebep olur. Takdir edersiniz ki arz azalınca mevcut portföye olan talep de artacaktır ve bu şekilde de bunları da bu yıl sonunda GYO'ların değerlemelerinde görüyor olacağız muhtemelen. Covid'den hızlı aşılanma sebebiyle hızlı çıkışla birlikte bu değerlemeler olacak. Mesela bizim Akfen GYO olarak hasılatımızdaki büyüme ilk 6 ayda %112 olarak gerçekleşti Euro bazında. İki kattan fazla büyüdük. %126 olarak gerçekleşti Temmuz ayını esas alırsak. Bunlar hep portföylerin değerlemelerine, Covid etkisinde düşük çıkan değerlere yükselme tarafında olumlu etki edecek. Tabii biz bu gelirlerimizi bu yönde bu kadar arttırırken bunu sadece portföydeki mevcut otellerimizle yapmadık. 2021 yılında portföyümüzü zenginleştirerek ve çeşitlendirerek yaptık. Yurtlar ve ilave otel satın almak suretiyle ve bunları tabii sermaye artışıyla finanse ettik. Dolayısıyla da bu gelir artışını sağlamış olduk. Portföyümüzü çeşitlendirerek. Tabii bu kâra da yansıyacak, öyle ümit ediyoruz. Yansıdı da ilk 6 ay itibarıyla. 7. ve 8. aylarda da benzer durumu gördük. Yıl sonuna kadar da böyle gitmesini bekliyoruz. Yani bu büyüme trendi yıl sonuna kadar sürecek, öngörümüz bu yönde.
Peki şimdi Akfen GYO'nun tabii hisse performansına baktığımızda orada hızlı bir şekilde 2 lira 80 kuruşa kadar yükseldiğini görüyoruz. Burada açıklanan bilanço, yatırımlar tabii ki bunlar etkili ama biraz geleceğe dönük beklentilerin detaylarını alalım mı sizden? Hissedeki bu yükselişi de hangi fiyatlamaya bağlıyorsunuz?
Evet, şimdi biz ne ektik ve gelecekte neyi biçmeyi planlıyoruz ondan biraz bahsedeyim. Biz ilk 8 ayda, bu senenin ilk 8 ayını tamamladık. 3 tane sermaye artışı yaptık. Sermayemizi 5 kat, öz kaynaklarımızı 3 kat büyüttük.
Net borcumuzu %35 oranında küçülttük. Erken ödemeler yaparak ve borcumuzu refinanse etmek suretiyle. Bu tabii bilançoda müthiş bir rahatlık yarattı finansallarda. Hem az önce bahsettiğim yeni varlıklar, iki tane öğrenci yurdu, kredi yurtlara kiralık, bir tane Bodrum Loft Oteli pandemide çok beklenenin üzerinde gelir sağlayan otelimizin portföye katılmasıyla hem gelirlerimiz çok arttı, hem de borcumuzun azalmasıyla ki burada kur riskini de azalttık Rusya tarafında rubleye dönerek kredilerde ciddi bir nakit fazlası yaratma potansiyeli ortaya çıktı ve bunu hemen görmeye başladık. Yani Haziran finansallarında bu ilk başta görünmeye başladı ve yatırımcı raporlarımızda da yatırımcılarımız görüyordur. Aylar itibarıyla çok hızlı bir şekilde arttı kira gelirlerimiz. Finansal borcumuzu düşürdüğümüz için bir nakit fazlası oluşturduk. Bu da tabii önümüzdeki aylar için ve önümüzdeki kısa vadedeki dönem için şunu gösteriyor. Akfen GYO'nun karlılığı ve geliri geçen seneye göre zaten çok yüksek olacak ama bizim hedefimiz geçen seneye geçmek değil, 2019'u yani pandemi öncesi dönemi geçmekti. Bu sene büyük ölçüde bunu yakalıyor olacağız. Turizm sektörü, biz kira gelirlerimizin büyük kısmını turizm sektöründen elde ediyoruz. Turizm sektöründe 2023 ve 2024 olarak öngörülen 2019'daki zirveye dönüş tarihi bizim için büyük ölçüde bu sene gerçekleşmiş olacak. 2022'de de bu rakamları geçmiş olmayı düşünüyoruz. Çünkü şu anki pandeminin ağırlığının kaybolması aşılamayla birlikte turizm tarafındaki tercihlerin tekrar parlıyor olması ve bizim yatırımlarımızın da yurtlar tarafında da enflasyonist ortamda korumalı kira gelirimizin olması, biz hem kur riskinden hem enflasyon riskinden arınmış olarak gelirlerimizi ve karlılığımızı düzenli olarak artıracağız. Önümüzdeki projeksiyon da onu gösteriyor. Tabii bu hisse fiyatına da bu vesileyle sanırım yansımış durumda. Yatırımcılarımız da bunu öngörebildikleri için yatırımcı raporlarımızdan da takip edilebiliyor. Bu da hisse fiyatına yansıdı diye düşünüyorum.
Sertaç Bey, burada özellikle ben biraz stokları sormak istiyorum size. Çünkü önemli, tabii her sektör için önemli. Ne kadar stoklu çalışıp çalışmanız ama GYO'da hep bu merak edilir. Biraz rakamlardan bahseder misiniz?
Şimdi bizim portföyümüzde şu anda devam eden bir inşaat projesi yok. GYO'lar tarafına baktığımızda açıkçası en büyük sorun ofisler tarafında gözüküyor. 35 tane GYO'nun toplam 100 milyar TL'nin üzerinde aktif büyüklüğü var Türkiye'de. Büyük bir yapı GYO'lar.
7 milyar doların üzerinde piyasa değerleri var. Ve biraz ofis tarafında sıkıntı gözüküyor. 2 milyon metrekarenin üzerinde.
Ne kadar Akfen GYO'nun şu an ofis tarafındaki stoğu yaklaşık ya da...
Bizim Türkiye'de ofisimiz yok. Çok küçük bir ofis mevcudumuz var. 4600 metrekare sadece. O da Rusya ve Rusya'nın Samara şehrinde.
Anladım.
Bizim çok uzun dönemli kurumsal kiracılarımıza kira kontratlarımız olduğu için biz ofis tarafında da sıkıntı yaşamıyoruz. Orada kira gelirlerimizi düzenli olarak alıyoruz ama Türkiye tarafında özellikle İstanbul'da finans merkezlerinin olduğu semtlerde, Maslak, Levent taraflarında ciddi bir ofis stoğu olduğu gözüküyor. Ama bu tabii ki normalleşmeyle birlikte ya best use dediğimiz en iyi kullanım yöntemiyle dönüştürülerek veya gerçekten tekrar bir ofis ihtiyacı çıkarak normalleşecektir. Yani bu Covid döneminin en dipteki negatif verileriyle bir sonuca varmak doğru olmaz diye düşünüyorum. Bunun bir de geri dönüşümü olacaktır. O geri dönüşümün ne seviyede olacağını bekleyip görmek lazım. Mesela işte otellerde çok hızlı toparladı. İnsanların birikmiş bir tatil ihtiyacı, seyahat ihtiyacı vardı eve kapanmadan dolayı. Bu otel tarafı daha hızlı toparlıyor. Ofis biraz daha yavaş toparlayacaktır. AVM'ler hızlı toparlandı. Haziran ayında AVM endeksi rekor kırdı.
Hı hı.
GYODER'in verilerinden takip edebiliyorsunuzdur veya Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği'nin verilerinden de takip edilebilir. AVM ve oteller hızlı toparlamaya başladı. Bir ofisleri göreceğiz. Lojistik tarafı da iyi toparlıyor. Lojistikle ilgili GYO'larda çünkü ticaret hacmini sizin de az önce belirttiğiniz büyüme oranları yüksek bir ticaret hacmine tabii ki işaret ediyor. Kısım kısım çeşit çeşit tabii ki portföydeki düzelmeler olacaktır. Biz şanslıyız hızlı düzelme yaşadığımız için burada. Tabii bu hızlı düzelmeyi de sermayemizi güçlendirerek ancak yapabildik. Akfen grubunun burada sadece şehir otellerinden oluşan portföyde pandemiden ne kadar olumsuz etkilendiğini görerek ciddi bir yatırım artışı, önce sermaye artışı sonra yeni portföye varlıklar koyarak yatırım artışıyla biz çok hızlı düzelebildik aslında.
Evet.
Ama bu sektör sektör veya portföy çeşitliliğine göre, şirkete göre değişecektir. Ama ben GYO'lar tarafında özellikle hani gayrimenkul tarafı 3.7 büyümüş, inşaat tarafı 3.1 büyümüş.
Doğru. Hı hı.
Bunlar GYO'lar tarafında devam eden yatırımlarla ilgili, onların satış hızıyla ilgili geçici bir sorun olarak görüyorum.
Hı hı.
Ama mevcut gayrimenkul portföylerin değerlenmesiyle ilgili önümüzde ciddi parlak bir dönem var. Bütün değerlemeler yıl sonunda Covid döneminin olumsuz etkisiyle yapıldı.
Doğru.
Gayrimenkul değerlemeleri.
Tekrar yukarı revize edileceğini düşünüyorsunuz onların da.
GYO'lar Gayrimenkul yatırım ortaklarının yıl sonunda son çeyrekte yapıyorlar değerlemelerini. Tabii bu dönemin değerlemelerinde biraz daha pozitif bir beklentiyle değerlemeler gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Bunlar tabii karlılığa da yeniden değerlemeyle karlılığa da yansıyacaktır ve GYO'larda devam eden iskonto oranlarını bile büyütecek ölçüde olabilir diye düşünüyorum.
Sertaç Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için. Akfen ailesi için de Akfen GYO için de iyi bir sene olsun. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, bilmukabele size de efendim.
Kısa bir ara, aranın arkasından Profesör Doktor Oral Erdoğan'a bugün gelen büyüme rakamını ve yarın gelecek olan enflasyon rakamındaki beklentileri konuşacağız.